Şimdi bir de dönüştür ve topla soruları var sevgili çocuklar. 3 tane mesela farklı bize birimden sayı veriyor. Önce bu sayıları dönüştüreceğiz, sonra toplayacağız. Ama buradaki sıralama önemli. Yani önce toplayıp sonra hani benden ne istemiş? Santimetre istemiş, sonra dönüştürürüm diye düşünmüyoruz. Öncelikle hepsini aynı birime çevireceğim. Hangi birime çevirmem gerekiyor? Santimetre. Bakın 7 metreyi önce santimetreye çevireceğim. Buna bakıyorum, bu zaten santimetre. Bunu ellemeyeceğim. 2 metreyi de santimetreye çevireceğim. Bulduğum değerleri toplayacağım. Zaten sonuç hepsini çevirdiğim için santimetre çıkacak. Şimdi başlayalım. Ben buraya yine hatırlatma olarak merdivenimi hazırladım. Şimdi 7 metreyi santimetreye çevireceğim. Metre nerede? Bakın burada. Santimetre için kaç basamak aşağı ineceğim? 2 basamak. Yani 2 kez 10 ile çarpacağım. Bu ne demek? 100 ile çarpacağım, değil mi? 2 tane 10 ile çarpmak 100 ile çarpmak demek. O zaman 7 metre eşittir. Ne yapıyordum? 7 çarpı 100 eşittir 700. 7 metre 700 santimetre. Şimdi birincisinin dönüşümünü tamamladım. Birinci elde etmek istediğim sayıyı elde ettim. 93 santimetre. Çocuklar bunda bir şey yapmama gerek yok. Zaten birim santimetre. Bunu olduğu gibi alıyorum. 93 santimetre. İkinci sayım da bu. Birazdan toplayacağım bunları. Bu ne? 2 metre. 2 metre kaç santimetre? 2 metre eşittir. Yine 100 ile çarpmam gerekiyor. 2 çarpı 100, 200 santimetre. Evet. Üçüncü sayımı da elde ettim. Şimdi ne kaldı? Bütün sayılarım artık santimetre cinsinden olduğuna göre toplamaya geçebilirim. 700 artı 93 artı 200. Şuraya yazıyorum hemen. 700, 200, 93. Hemen topluyorum. 3, 9, 9, 993 santimetre. Bu kadar sevgili çocuklar. Her zaman için önce aynı birime dönüştürüyorum. Sonrasında topluyorum. Kesinlikle metre ile santimetreyi direkt olarak toplamaya veya çıkarmaya çalışmıyorum. Şimdi bakalım. 43 santimetre, 9 milimetre, 15 milimetre. Ne cinsinden yaz demiş? Milimetre cinsinden yaz demiş. Şimdi öncelikle 43 santimetreyi milimetreye çevireceğim. Hemen Santimetre burada bakın. Milimetre bir basamak altında. Bir basamak aşağı indiğime göre 10 ile çarpıyorum. Yani kısaca sayının sağına 1 sıfır ekliyorum. O halde 43 santimetre bir sıfır ekledim. Ne olur? 430 milimetre olur. Bu birinci sayım. 9 milimetre, bunda hiçbir şey yapmama gerek yok. Çünkü zaten milimetre değerinde 9 milimetreyi direkt yazdım. 15 metre. Bakın metre nerede çocuklar? Burada. Metreden milimetreye kaç basamak var? 1, 2, 3 basamak var. Bu ne demek? 3 kez 10 ile çarp. Yani 10 çarpı 10 100, 100 çarpı 10 1000. 1000 ile çarp demek. Veya 3 sıfır ekle. O halde 15 milimetreye 1, 2, 3 sıfır eklersem, pardon 15 metreye 3 sıfır eklersem 15 milimetre olur. Bunu da çevirdim. Şimdi bu 3 sayıyı toplamam gerekiyor. 15.000 artı 430 artı 9 topladığımda 9, 3, 4, 5, 1. 15.439 milimetre olur sevgili çocuklar. Bütün olay öncelikle birimi dönüştüreceğim. Sonrasında toplayacağım. Hepsi bu kadar. Şu merdiveni de kenara çizerseniz veya onu aklınıza iyice yazarsanız çok rahat bunları yaparsınız. Şimdi 3 kilometre, 460 metre, 200 santimetre. Ne istiyor benden? Metreye dönüştür diyor. Tamam. 3 kilometre, bakın merdivenin en başı. Neye dönüştüreceğim? Metreye dönüştüreceğim. Kaç basamak iniyorum? 1, 2, 3 basamak inersem metredeyim. Yani 3 sıfır eklemem gerekiyor. 3 kilometreye 3 sıfır ekledim. 3000 metre oldu bakın. Hemen dönüştürdüm. 460 metre. Bir şey yapmama gerek yok. Zaten metre cinsinden vermiş. 460 metreyi direkt yazıyorum. Ve 200 santimetre kaç metredir? Bakın 200 santimetre, santimetre burası. Metre için 1, 2 basamak çıkmam lazım. 2 kez 10'a böleceğim veya kısaca 2 sıfır sileceğim. Sildim 2 sıfırını. Burası da 2 metre oldu. O halde hepsi metre cinsinden olduğuna göre artık toplayabilirim. 3000 artı 460 artı 2. Topladığımda 2, 6, 4, 3462 metre sorumuzun cevabı sevgili çocuklar. Matematikten bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere sevgili çocuklar.